Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Son zamanlarda meydana gelen depremler sonrasında Profesör Doktor Naci Gürden konuyla alakalı ülkemizde son zamanlarda meydana gelen depremlerle alakalı açıklamalar geldi. Son bir haftada Ege Akdeniz Doğum ve Marmara bölgesinde Ege Akdeniz daha şiddetli olmak üzere dikkate değer yüzden fazla deprem meydana geldi dedi korkuç olan ise Ege, Akdeniz, Marmara'da olan depremler, yıllanmış faylar 7 üzeri rahat deprem yaratabilecek yerlerde meydana gelmekte. 7 üzeri deprem yaratabilecek 100 kırılmamış faylar var dedi. Sıktıkta olan depremler sonrasında levhalar hızlıca birleşiyor ve çok deprem olmaya başladı bölgede. Özellikle İstanbul, Çanakkale, Galava, Tekirdağ, Balıkesir, Bursa, Bilecik, Sakarya, Kocaeli, Düzce, Marmara'da şu an için çok riskli durum. İzmir, Aydın, Muğla, Manisa, Kütahya, Denizli, Ege için tam yıllanmış fay üzerindeler. Bölge fayında 2 santime yakın kayma oluştu. Bundan dolayı da kırılmalar hızlandı. Levhalar hızlı birleştiği için sıklıkla depremler görülmekte. Antalya, Karaman, Mersin, Adana, Hatay, Burdur artık her an deprem olabilecekmiş gibi hazır olmalı. Çünkü bölgede depremsiz 3 saat yok. Her 3 saatte bir deprem oldu bu bölgede son 15 günden beri her üç saatte bir deprem oldu açıklaması geldi Naci Gürür'den. Hızlı levha birleşme sonucu ciddi tedbir gerekli çünkü deprem şiddetleri de bir yandan artarken deprem sayısı da bölgede artmaya devam etmekte. Bu da levhaları hızlıca birleşmesine yol açmakta diye açıklama gerçekleştirdi. Doğuda ise Bingöl, Muş, deprem olasılığı en yüksek yerler. Van, Bitlis, Adıyaman, Malatya, Siirt, yapaların hızlı birleştiği yerler. Kırılmalar bu yerde de devam etmekte. Bu bölgede 7,5 şiddetini bulacak bu derecede şiddetli deprem yaratacak eski faylar mevcut. Genel olarak da genel bazda bakıldığında ülke geneli enerjisi birikmiş çok sayıda fay var. Bir yerdeki deprem diğer fayı tetiklemekte ve buradaki fayı kırabilmekte. Antalya'daki 3.1'lik bir deprem Ege'deki yıllanmış fayı kırabilir. Bu da bizim için kötü olur çünkü 7 üzerinde bir deprem demek bu olay. Bundan dolayı acil deprem odaklı kentsel dönüşüme ihtiyaç var. Bu sefer durum gerçekten de farklı ve ciddi tedbir artık şart diyerekten açıklamalar gerçekleştirdi. Profesör Doktor Naci Görür yaptığı açıklamalarda inşallah ülkemizde bu denli depremler olmaz diyoruz ama maalesef durumumuz bu. Yorumlar sizin sonraki videolarda görüşmek üzere şimdilik.